Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız birinci bölümde burada kalmıştık arkadaşlar. Şöyle bir yerdeyiz. Sabah oldu arkadaşlar. Sabah oldu. Dur ben aşağı ineyim şuradan. Hop şu eşya masasını da alayım. Allah, hardcore'da olduğumu unutmuşum ha. Hardcore'da olduğumu unutmuşumdur. Öldü mü o? Ne oluyor lan? Oğlum korkuyorum ya. Gidin de. İnşallah bana vuramaz. Öldü. Huh. Arkadaşlar bir sürü eşya yapma masası yapmıştım kendime.
O
Şimdi şatom için. Nerede benim ocağım? Hepsini buralarda. Hem burada.
ocak mocak.
Pişmiştir inşallah. Yemekler pişmiş. Aynen. Artık kendimize kazı yapabiliriz bu alanda.
Sürgede ne yaptın sen?
Yiyorum.
Yiyor musun?
Atayım şunu şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Bunlarla da el.
Arkadaşlar şatomu yapacağım. Birinci bölümde bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Bir taş tuğladan şato yapacaktık. Dur benim hiç düz taşım var mı? Pürüzsüz taşım yok. Arkadaşlar onu yapmak için de böyle bunları pişirmeliyiz. Böyle tıkladım ben öyle. Demirim mi var benim? Aa, bir tane demirim var. Bir tane mi? İki tane olması gerekmiyor muydu? Aynen iki tane olması gerekiyordu benim.
Ben
Arkadaşlar her yerde tahta görürseniz böyle Minecraft oynarken şaşırmayın. Etrafta iskelet sesleri duyuyorum, korkuyorum ya. O aklıma iyi bir fikir geldi bak. Kalkan yapayım kendime bir tane. Bir tane kalkan yapayım, rahatlarım. Değil mi yani?
aynen. Elindeki ne?
Aa, kalkanım varmış benim zaten. Boşuna kalkan yaptık. İki kalkanla gezelim yine de. Hayırdır oğlum size? Neyse.
No no.
Zaten iki tane maşallah.
Çalışmamız.
Arkadaşlar şimdi taş tuğlamızı yapabiliriz. Bakın taş tuğlalar çok güzel yapıyoruz.
Taş tuğlasını pişir.
Gece mi oluyor ya?
Evet.
Ne çabuk gece oluyor. He, daha öğlen olmuş. Ne ara öğlen oldu be? Şimdi şunu şöyle koyalım.
Daha sabah bile olmadan öğlen oldu.
Şunları şuraya yerleştirelim. Şunları pişirelim. Ne çabuk gece oluyor ya. Dur bakayım bir buradan böyle dümdüz gidince oluyormuş. Biraz daha taş toplayıp oraları şey yapayım. Kapatayım. Allah.
Koyun değil o tavuk.
Zombi falan yok değil mi? Yemek.
Karpuzun varmış.
Boş ver. Tavuk daha doyurucu. Hoppa.
Karpuzu ye bitir. Bak kaç tane karpuzun var.
Aa, koyun. Dur dur dur. Koyun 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 koyun. Koyun.
Ah, iki tane, iki tane, iki tane koz.
Hani?
Bak birisi burada. İki tane gördüm ben.
Ya Allah.
Nereye gitmiş bir tanesi?
Aa, orada.
Orada.
Ya Allah.
Diğeri oraya gelmiş.
Allah. Bak biraz sert oynadım herhalde. Hardcore'dayken öyle yapmamalıyız herhalde.
Hem yemek hem
Arkadaşlar çok profesyonel değilim valla. Bu hayatımda ikinci kere hardcore'da oynamam. Ve ilk oynadığım zaman ölmüştüm. Öyle birkaç gün yaşayıp ölmemiştim. Doğdum. Yani başladıktan bir iki dakika sonra ölmüştüm. Şöyle. İki tane kapı buraya sığar. Arkadaşlar valla bu evi şatoma birleştirsem iyi olur ha, sandık kulübesi olarak birleştireceğim de. Şöyle hızlıca şuradan kapı yapalım. Kapı, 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 kapı. Kapı için 3 tane daha tahta lazım. Ya neden gece oluyor hemencecik? Hayır, düşüyorum ikide bir. Arkadaşlar valla ben bu hardcore'u beceremeyeceğim. Geçmeyi başardım. Öl, öl, öl. Neden ineği öldürüyorum? Çünkü bana bot yapacağım. Birinci bölümde gördüğümüz o karlı yeri keşfetmeye gideceğim arkadaşlar.
Yukarı yeri merak ediyorum.
Biraz sıkmış. 3 tanemiz var.
Şöyle şunları toplayalım.
Bir tane daha inek öldürürsek 6 tane derimiz olur. O derilerle de botumuzu yaparız.
Doğru. Şimdi hemen tada!
Kapı.
Bir kapımız var ama bir çatımız yok arkadaşlar. Allah aşkına bu nasıl kapı açmak ya?
Hayır. Komik oldu biraz.
Hoppa.
Biraz komik oldu değil mi?
Hı hı. Heh, böyle daha güzel oldu. Şimdi taşım var mı? Kaç tane var? Yok taşım. Şöyle arkadaşlar biraz taş toplayalım. Kazmam kırılana kadar toplayacağım vallahi.
Aynen topluyoruz.
Umurumda bile değil. Of, herhalde <laughs> biraz sorunumuz oldu.
<laughs> Kazmam var.
Biraz bir kazma yapalım.
Ama biraz bir sorunumuz var.
Şurada da yemek pişirelim. Kömürümüz de yok ha.
2 tane kazdık anında yok oldu değil mi?
Arkadaşlar ben burayı böyle dümdüz yok etmeyi düşünüyorum. Komple şey yapacağım. Yani bu nedir?
Koplanne.
Unuttum ya. Allah! Ödüm koptu be.
Allah.
Gelin lan! Sizden mi korkacağım lan?
İskelet var.
Gördüm. Maden herhalde orası.
Altta kal. Evet. Bir maden şimdi bir sürü.
Maden değilmiş. O bana mı nişan alıyor? Bana mı nişan alıyor? Aynen bana nişan alıyor. Dur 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 dur. İlerleyeyim ilerleyeyim. Hayır hayır. Hayır vurma, dur dur dur. Ona vurdu, tamam tamam. Tamamdır, ona vurdu arkadaşlar, ona vurdu. Ben şöyle kaçayım, vurma. Vurma vurma, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Canım çok az, dur vurma vurma vurma. Efe Efe koş koş Efe. Koş Efe koş Efe koş Efe. Koş Efe. Hı. Oldu. Şöyle şunları dizelim. Arkadaşlar gece olmaz inşallah. Şöyle şunları dışarı çıkayım. Onlar ne yaptılar ya bana? Dur şöyle biraz daha kazalım arkadaşlar. Çatımı yapayım. <clears throat> Yoksa örümcekler tırmanır. Tırmanırsa da beni öldürürler. Tabii ben ölmek istemez miyim? Hayır. İster miyim? Hayır. Şöyle.
Aa, bitti. Ne yapacağım şimdi? Vallahi ben hiç acımayacağım. Bunları da kullanacağım. Ölmek istemiyorum çünkü. Bunları gene yaparım ama bir daha gene doğamam. Böyle bir güzel dünyada. Şöyle yatağımızı yaptık. Arkadaşlar yatak yaptık. Yatağımızı koyalım. Oha ne güzel uyuyor. Hardcore'da hayatımda ilk defa uyuduğum için pek bilmiyorum. Ama sanki gözüm kapanmış gibi oluyordu. Değil mi Leyla?
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar çok güzel. O yağmur mu yağıyordu? Herhalde yağmur yağıyor arkadaşlar. Aynen yağmur yağıyor. Ben şimdi ne yapacağım? Bittim ben ya. Uf. Böyle şey mi olur kardeşim ya? Neden yağmur yağıyor? Bari şunları pişireyim ben. Hepsi pişsin. Hepsi pişsin şöyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bölüm 3'te. Bay bay.